Arkadaşlar selamünaleyküm. Bugün sizlerle daha önce çekmiş olduğum Windows 10 sistem geri yüklemede bazı teknik hatalar var arkadaşlar. Ondan dolayı tekrardan bir video çekmek istedim. Şimdi arkadaşlar şunu tekrardan belirteyim. Sistem geri yükleme arkadaşlar şu sebepten ötürü yapılır. Bilgisayarımıza örnek veriyorum. Format attık. Bilgisayarımız sıfır bir şekilde veya yeni aldık. Windows 10 sistemi yüklü olan bir bilgisayardan bahsediyorum. Bunlara Windows 10 yüklü bilgisayar yapmamız gereken bilgisayarımız mesela ilk formattan sonra süreç için bahsediyorum. Bir sıfır bir halde hızlı bir şekilde virüs yok, herhangi bir problem yok. O zaman bilgisayara bir tane geri dönüşüm noktası oluşturmak gerekiyor arkadaşlar. Daha sonra bilgisayara virüs alırsa vesaire alırsa format attığımız ilk zamana dönmesi için arkadaşlar. Hemen bunu gösterelim. Bilgisayarıma tıklayıp özellikler diyoruz. Buradan sistem koruması diyoruz arkadaşlar. Buradan geri yükleme noktası oluşturmamız gerekiyor. Ben daha önce oluşturdum. Şimdi onların açıklamasını da yapacağım arkadaşlar. Şimdi sistem geri yükleme şudur arkadaşlar. Mesela ben bilgisayarım bugün itibariyle ben baz alıyorum. Bugün 15 Temmuz 2020. Ben bugün bilgisayarıma format attım ve bilgisayarıma Photoshop programını yükledim diyorum. Ve Photoshop programını yükledim için hemen buna geri dönüşüm noktası oluşturdum arkadaşlar. Şuraya tıklıyoruz arkadaşlar. 15 Temmuz 2020 Photoshop, yani Photoshop oluşturdum. Photoshop yükledim programıma. Photoshop'un olduğunu belirtmek için böyle bir şey yapıyorum kendimce. Shop deyip oluştur diyorum arkadaşlar. Ki ben bunu oluşturmuştum. Bu şekilde oluşturabiliriz. Sonra örnek veriyorum. Şu an 15 Temmuz 2020. Biz 2021'deyiz tarih diyelim veya 2 ay sonra bilgisayarımız kastı, yavaşladı. Hemen buradan sistem geri yükleme noktasına gidebiliriz arkadaşlar. Sistem geri yükleme diyoruz. Geri yükleme noktası oluşturduk nasıl 15 Temmuz, ama bugün biz 15 Temmuz olmadığını düşünüyoruz. Ve burada bizi bilgisayar otomatik olarak 14 Temmuz yönlendiriyor. Biz bunu kabul etmiyoruz. Biz kendi yüklediğim tarihe gitmek istiyorum dersek buraya geliyoruz arkadaşlar. Burada 15 Temmuz 2020 Photoshop yüklü örnek veriyorum. Ben Photoshop'un yüklü olduğunu serdim. Bu tarihe gideceğim. Veyahut da 20 Temmuz'da PES 2020 yükledim arkadaşlar. Bu PES 2020 yüklediğim zaman hemen bir daha geri dönüşüm noktası oluşturdum. Çünkü bu PES'in de silinmesini istemiyorum. Photoshop'un da silinmesini istemiyorum. Photoshop'un silinmesini istemiyorsam, PES silinsin diyorsam 15 Temmuz'u geri yükleme noktasını ileri deyip yükleyebilirim. Haricinde 20 Temmuz'da da şey yükledim, PES yükledim diyelim. Onun için de bir geri yükleme noktası oluşturup 20 Temmuz'da oluşturduğumu düşünüyorum bunu.
Bu tarihe PES'in de silinmesini istemiyorsam bu tarihe ileri diyerekten 20 Temmuz tarihine PES'in de silinmeyeceği, etkilenmeyeceği tarihe gidebilirim arkadaşlar. Bazen bilgisayarın da Windows sisteminde kendini otomatik olarak geri yükleme noktalar oluşturuyor. Mesela buradan ona tıklayarak onları görebiliriz. Mesela burada Windows bunu kendi geri yükleme noktası oluşturmuş. Sistem geri yükleme noktası. Bir de kritik güncelleştirme yapmış iki tane. Bunlara tıklayarak da geri gidebiliriz. Ve örnek veriyorum, bundan 2 ay, 3 ay, 1 sene sonra bilgisayarımız ağırlaştı. Windows'un yapmış olduğu kritik güncelleştirmelere de gidebiliriz. Yok ben her şeyi silinsin, sadece telefonumda Photoshop kalsın diyorsak 15 Temmuz'a tıklayıp ileri diyebilir. Bilgisayarımızı 15 Temmuz 2020 tarihine götürebiliriz. Veyahut da 20 tarihi, 2015 Temmuz 2020 Temmuz 2020 tarihine götürebiliriz. PES'in de silinmesini istemiyorsam. Bu şekilde yapıp bilgisayarımızı geçmiş tarihe yönlendirebiliriz arkadaşlar. Bu sistem geri yüklemenin bu şekilde olduğunu belirtelim. Daha önce vermiş olduğumuz bazı bilgilerde hata vardı. Ben onu Windows 7 sistemine göre ayarlamıştım, çekmiştim diye. Ama Windows 10 sisteminde yani bilgisayarımıza geri yükleme noktası oluşturmamız gerekiyor arkadaşlar. Oluşturmadığımız takdirde otomatik olarak Windows 7'de olduğu gibi Windows bize kendi kritik güncelleştirmelerinde tarih oluşturur. Mesela 6 Temmuz'da otomatik olarak Windows kendini güncellemiş, kritik güncelleme. Bu tarihe gitmek istiyorum derseniz gidebiliriz. Ama biz kendimiz kontrol altında tutmak için bu şekilde kendimiz geri yükleme noktası oluşturabiliriz arkadaşlar. Windows'un bunları otomatik olarak şu 3 geri yükleme noktasını Windows kendi oluşturmuş. Bu ikisini ise ben oluşturdum arkadaşlar. Yani bu Windows'un oluşturmuş olduğu tarihlerde mesela bugün bilgisayar dondu. Ben mesela bugün bir sıkıntı var. Hemen bugün yapmış olduğum bir işlemden dolayı bilgisayar kastı veya bir virüs kaptı. Hemen 14 Temmuz'da bilgisayarın kendi oluşturmuş olduğu tarihe gidebilirim. Ama bu dediğim gibi bazen aralıkları uzun olabiliyor. Hemen Windows her gün şey yapmaya bunu yapmıyor arkadaşlar. Veyahut da ben bir ay önce gideyim. Yani bir ay önce benim Windows güncelleştikten sonra daha canı kastı dersem hemen bu tarihe gidebilip kendimi yani bilgisayarı o şekilde güncelleyebiliriz arkadaşlar. Yani o zamana getirebiliriz. Ama kendimiz geri yükleme noktası oluşturursak bu bizim için daha böyle kontrolümüz altında olmuş olur. Örnek dediğim, anlatmış olduğum gibi Photoshop yükledim tarihe gidebilirim. Bilgisayarda sadece Photoshop olur. 20 Temmuz'a PES yüklemişimdir. PES de ve Photoshop olur. Bu şekilde bunları ayarlayabiliriz arkadaşlar. Yani Windows geri yükleme bu şekildeydi arkadaşlar. Bir de şunu belirteyim arkadaşlar. Mesela burada Windows'un kendi gitmiş olduğu tarihe gitmek istersek burada etkilenen programları görebiliriz. Buna tıkladığımız zaman bakalım hangi programlar etkileniyor. Bunu bize Windows söylüyor arkadaşlar. Böyle şu an tarıyor arkadaşlar. Eğer ben o tarihe gidersem 16 yani 16 tarihine gidersem Windows'un kritik güncelleştirme tarihine, benden hangi programlar silinecek, etkilenecek, kalkacak ve çalışmayacak, onları bana burada Windows söylüyor. Etkilenen programları gösterebiliyor yani arkadaşlar. Bir de geri dönüşüm noktası oluştururken dikkat etmemiz gereken bir konu daha var. Onu da söyleyeceğim ben. Dediğim gibi arkadaşlar şu 3 program, yani 06 Haziran 18'e gidersem bu 3 program benim bilgisayarımdan etkileniyor. Yani silinecek arkadaşlar. Burada bunu demek istiyor. Bunlara da bakarak gidebiliriz. Yani görebiliriz hangileri etkileniyor diye. Bunu bu şekilde etkilenen programı tara diyerekten görebiliriz. İşlemimiz bu kadar arkadaşlar. Bu bilgisayarın kendi önermiş oldu. Biz kendimiz seçersek buraya gidiyorduk. İşlemimiz bu kadar. Dediğim gibi tekrar son bir şekilde göstereyim hızlı bir şekilde. Bilgisayarıma sağ tıklayıp özellikler diyoruz arkadaşlar. Özellikler dediğimiz zaman buradan sistem koruması diyoruz. Burada sistem korumasına girdikten sonra bizim karşımıza çıkan bölüm var arkadaşlar sistem C üzerinden. Eğer yeniden bir geri dönüşüm noktası oluşturmak istiyorsak C yerel disk üzerinden oluştur deyip geri yükleme noktası oluşturuyoruz. Onun haricinde oluşturduysak, geri dönüşüm daha önce oluşturduysak, oraya gitmek istiyorsak sistem geri yüklemeye tıklıyoruz arkadaşlar. Burada bizi buradan kendi oluşturduğumuz noktaya gitmek için farklı bir geri yükleme noktası seç diyoruz arkadaşlar. Buraya tıklayıp ileri diyoruz. Bu ikisi benim oluşturmuş olduğum bir geri yükleme noktası. Benim elle, burada elle diyor gördüğünüz gibi. Şu ise Windows'un kendi oluşturmuş olduğu. Bir de diğer seçenek geri yükleme noktalarını göster dediğim zaman bunları da Windows kendi yapmış gördüğünüz gibi. Kritik güncelleştirme yapmış burada. Sistem güncel şeyi yapmış burada. Bir de bu üçüncüyü yapmış arkadaşlar. Ben bunların istediğime gidebilirim. Burada en sağlıklı olan mesela bilgisayar 0 gibi hale gelmesini istiyorsam benim oluşturmuş olduğum geri yükleme noktasına gitmektir arkadaşlar. Bu da bu şekildedir. Yani sizde böyle bir şeyiniz varsa, şu an bilgisayarınız gayet sağlıklıysa bugünün tarihini atıp bir geri yükleme noktası oluşturabilirsiniz ki ileride başınıza böyle bir şey gelirse tekrar aynı noktaya gelebilmek adına arkadaşlar. Geri yükleme noktası bu açıdan önemlidir. Bilgisayarımız kastığımızda virüsle alakalı virüs bulaştığında veya istemediğim program yüklerken istenmedik bir hata, sistem hatası oluştuğunda bilgisayarımızı şu anki çalışır hale getirebiliriz arkadaşlar. Geri yükleme noktasıyla. Bu videomuz burada sona eriyor arkadaşlar. Diğer videolarımızda görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın. Allah'a emanet olun.